Merhabalar arkadaşlar, Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere pastane poğaçası tarifi vereceğim. Gördüğünüz malzemelerimiz bunlar. Açıklama kısmına miktarlarıyla beraber yazacağım. Evde yapabileceğiniz güzel, pratik bir poğaça tarifi. Şöyle yoğurma kabımıza 1 çay bardağı kadar ılık suyumuz, 1 çay bardağı kadar sıvı yağımız, 1 çay bardağı kadar sütümüz. Bunların ılık olması çok önemli. Şöyle 1 yemek kaşığı kadar kuru mayamız veya yarım paket yaş maya da olabilir. Şöyle bir yumurtamız var. Bunun sarısını üzerine sürmek için akını da hamurumuza katabiliriz. Şöyle 1 tatlı kaşığı kadar tuzumuz, 2 tatlı kaşığı kadar da toz şekerimiz. Bu da çok önemli mayanın fermantasyon olması için. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar tereyağımız var. Bunları ilave ettik ve şöyle bir tahta kaşık yardımıyla güzelce karıştırıyorum. Malzemeler ılık olduğu için mayanın açılmasından dolayı şöyle hepsini bir karışsın diye karıştıralım. Şöyle 5 su bardağı kadar unum var. Ben bunu daha önceden eledim. Fakat bunu kontrollü bir şekilde dökerseniz çok iyi olur. Şöyle ele yapışmayan güzel bir hamur elde edeceğiz. Benim çay bardaklarım biraz ufak olduğu için toplamda 4 su bardağı kadar un kullandım. Şöyle güzelce hamurumuzu yoğuralım ve size şimdi kıvamını göstereceğim. Ele yapışmayan güzel bir hamur olacak. Bunu ben sade yaptım. İsterseniz içerisine patatesli, zeytinli, kaşarlı, dilediğiniz malzemelerle de yapabilirsiniz. Şöyle kıvamını gösteriyorum. Yumuşacık, ele yapışmayacak güzel bir hamur. Ve bunu en az 1,5 saat üzerine streç çekip dinlendirdim. Ve şöyle gördüğünüz gibi kabardı. Ve şöyle havasını alıp tezgahımın üzerine alıyorum. Şöyle 1-2 yoğurduktan sonra bunu istediğiniz büyüklükte eşit parçalara bölüyoruz. Bu arada kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Beni izlemeye devam edin. Şöyle hamurlarımı Böldükten sonra şöyle bezeler haline getirdim ve yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime dizdim. Böyle hafif üzerlerine basıyoruz. Çünkü bunlar çok güzel kabaracak. Göreceksiniz birazdan. Şöyle hafif bastırdık ve bir yumurta sarım vardı. İçerisine çok az çiçek yağı damlatıp şöyle üzerlerine sürüyorum. Şöyle bir çatal yardımıyla bir desen çizebilirsiniz. Bu sizin isteğinize bağlı bir şey. Çünkü poğaçalar piştikten sonra pastane poğaçası gibi güzel bir desen bırakacak. Daha sonra üzerine yine isteğe bağlı olarak çörek otu ve susam da dökebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi poğaçalarımız hazır ve 180 derecelik fırınımızda alt üst açık olmak şartıyla güzelce istediğiniz kıvamda pembeleşene kadar şu şekilde kızartabilirsiniz. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Hayırlı Ramazanlar.